Evdeki çözüm yollarıyla siğillerden kurtulmanın kolay yolu. Zayıflamış bir bağışıklık sisteminiz varsa siğiller ortaya çıkar ve bu durumda insan papilloma virüsüne karşı duyarlı olursunuz. Bu virüs cilt hücrelerinin büyümesine ve siğillerin gelişmesine neden olur. Siğiller için pek çok çare vardır. Ancak bunlar genellikle pahalıdır. Siğillerin büyümesini ve yayılmasını önlemek için ortak mutfak malzemeleri olan iki bileşen kullanabilirsiniz. Ancak bunlar aynı zamanda siğillere karşı mükemmel bir çare olarak da işe yarar. İhtiyacınız olan tek şey taze limon ve sarımsak. Bunların ikisi de cilt enfeksiyonları için uzun yıllardır kullanılan doğal antibiyotiklerdir. Sarımsak en güçlü doğal antibiyotiklerden biri olarak kabul edilir. Sarımsak alisin maddesi sayesinde antibakteriyel ve antiinflamatuar özelliklere sahip. Bu nedenle sarımsak yemek ve uygulamak siğil gelişimini engellemeye yardımcı olacak. Limon içindeki asit cildin pH seviyesini düzenlemeye yardımcı olur. Sarımsak gibi limon da antifungal, antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahip. Ayrıca limonun yara izlerine de olumlu etkileri var. İzler daha az belirgin olacak ve daha hızlı iyileşecek. Malzemeler: bir diş sarımsak, yarım limon suyu, bandaj gerekirse. Yapılışı: Sarımsağı kalın bir hamur elde edene kadar ezin. Daha sonra bu macunu yarım limon suyuyla karıştırın. Malzemelerin biraz yapışkanlaşması için birkaç dakika bekleyin ve ardından karışımı doğrudan siğile uygulayın. Etkilenen alanı tamamen kapattığınızdan emin olun. Ardından karışımı gece boyunca işe yarayabilmesi için etrafına küçük bir bandaj uygulayın. Ardından karışımın gece boyunca işe yarayabilmesi için etrafına küçük bir bandaj uygulayın. Ertesi gün cildinizi bol suyla yıkayın ve iyice kurulayın. Siğiliniz tamamen geçene kadar bu tedaviyi her gece uygulayın.